Lenfödem başlangıçta çok hafif bir ekstremitede rahatsızlık hissi, yani kolda, bacakta bir rahatsızlık hissi gibi başlayabilir. Zaman içerisinde daha belirgin hale gelmeye başladıkça şişlik artmakta. O bölgede ödem oluşmakta ve hasta bacağının veya elinin veya yüzünün daha şiş görünümde olduğunu fark edebilmekte. Tek taraflı olduğunda diğer tarafa kıyasla kıyafetlerini giyerken daha fazla sıktığını hissedebilmekte. Bazı hastalarımızda ağrı eşlik edebilmekte bu duruma. Uyuşma, karıncalanma gibi, ağırlık hissi gibi tariflerde yapmaktalar. Özellikle sabahları kalktığında rahat kalkıp akşama doğru kolu veya bacağı kullandıkça da daha fazla şiş ve ağırlık hissi hissettiğini belirten hastalarımız da var. Bu şekilde pek çok belirtisi olabilmekte. Temel belirtimiz o kolda veya bacakta ağırlık hissi, şişlik, bazen renk değişimleri, çok ileri vakalarda akıntılar gibi bulgular eklenebilmekte.